Canlıların sahip oldukları kalıtsal özellikler atalarından aldıkları gen çiftleriyle kontrol edilir. Gen çiftleri yazılırken baskın olan gen büyük harfle, çekinik olan gen küçük harfle yazılır. Kalıtsal özellik bakımından canlılar aşağıda verilen üç durumdan birine sahip olur. Homozigot çekinik, homozigot baskın, heterozigot baskın. Şekiller, şekildeki gibi mor çiçekli bir bezelye ile beyaz çiçekli bir bezelyenin tozlaştırılması sonucu oluşabilecek yeni bezelyelerin çiçek rengi ile ilgili genotiplerinden hangilerine sahip olması beklenir? Mor çiçek rengi beyaz çiçek rengine baskındır. Şimdi mor çiçek rengi baskın olduğu için onu büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük A şeklinde gösterebiliriz. Beyaz çiçekli e, bezelyenin genotipi ise küçük a, küçük a olacak. Bu ikisinin şuna bir diyelim. Şu ikinci, şu da ikinci olsun. Birinciyi çaprazladığımız zaman tamamı büyük A, küçük A olacak. İkinci ihtimali çaprazladığımızda ise büyük A, küçük A, büyük A, küçük A ve küçük A, küçük A şeklinde sonuç karşımıza çıkacak. Şimdi bir. Homozigot çekinik var mı? Evet, homozigot çekinik ihtimallerini görüyoruz. Var. İki. Homozigot baskın. Homozigot yani büyük A, büyük A baskın olan görünmüyor. İki yok. Üç. Heterozigot baskın, evet. Büyük A, küçük A her iki durumda da var. Cevabımız bir ve üç. D şıkkı.